Kullu nefsin zâikatul mevt, sümme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, musallada hazır bulunan Emine halamızı son yolculuğuna uğurlamak üzere buraya toplandık. Dünya üzerinde doksan bir yıl bir yaşam sürmüş. Bu bizlere şunu hatırlatmakta: ölüm elbette herkesi bir gün bulacaktır. Onun için bizler ölüm gelmeden önce kendimizi bu ölüme hazırlamamız lazım. Kur'an ve sünnet ışığında dinimizi en güzel şekilde yaşamaya, anlamaya gayret etmemiz gerekmektedir. Musallada bulunan Emine halamız sizlerden helallik istemektedir. Hak ve hukuklarınızı kendisine helal ettiniz mi? Dahi helal ettiniz mi? Yüce Mevlam yapmış olduğunuz helalliğinizi kabul eylesin. Yüce Mevlam kendisine rahmetiyle muamele eylesin inşallah. Bir cenaze namazı için niyet edelim inşallah. Niyet ettim. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyite, hatun kişi cenaze namazını kılmaya uydum hazırda bulunan cemaatin imamına.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve'fu anna ya Rahim ve'fu anna ya Kerim. واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. Ya Rabbel Alemin, kılmış olduğumuz ikindi namazımızı, kıldığımız cenaze namazını, yaptığımız dualarımızı, bütün ibadetlerimizi dergahında kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, hasıl olan ecir ve sevabı evvelen bizzat Hacı-i Kainat, Hazreti Fahri Alem Muhammed Mustafa'nın aziz, latif ruhu şeriflerine hediye edip vasıl eyle. Bütün enbiyanın, evliyanın, ulemanın ruhlarına ayrı ayrı hediye ve hibe edip vasıl eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, özellikle bu vatan toprakları için şehadet şerbeti içen ve son günlerde on iki tane şehidimizin de ruhuna bak Ya Rabbi, ruhlarına haberdar eyle. Makamlarını âli eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, özellikle şu anda bu fani alemden ebedi aleme göç eden Emine teyzemizin de ruhuna Ya Rabbi bağışla, Ya Rabbi ruhuna haberdar eyle. Kabrini pürnur eyle, amellerini makbul eyle, Peygamberimize yoldaş eyle, makamını, mekanını cennet eyle, taksiratını affeyle, seyyiatını hasenata tebdil ve tahvil eyle Allah'ım.
İlahi cennet evine girenlerden eyle bizi. İlahi cennet evine girenlerden eyle bizi.
Cennet içre cemalini görenlerden eyle bizi. Cennet içre cemalini görenlerden eyle bizi. Ya Hazreti Allah, Ya İlahi Ya Mevla, Ya Hazreti Allah, Ya İlahi Ya Mevla. Ya Hayyu Ya Kayyum Samed, ihsanına yoktur adet. Ya Hayyu Ya Kayyum Samed, ihsanına yoktur adet. Firdevs cennetinde ebed kalanlardan eyle bizi. Firdevs cennetinde ebed kalanlardan eyle bizi. Ya Hazreti Allah,
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbi, senin rızanı umarak okuduğumuz Yasin-i Şerif'i dergâh-ı izzetinde kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Üzerine kılmış olduğumuz cenaze namazını, yapmış olduğumuz bütün ibadeti taatlarımızı kabul ve karin eyle ya Rabbi. Senin huzuruna tevdi etmiş olduğumuz Emine Güdü halamızın ruhunu şad eyle ya Rabbi. Dünya üzerinde işlemiş olduğu hataları varsa meccanen affeyle ya Rabbi. Affolunan kulların zümresine dahil eyle ya Rabbi. Kendisinden önce ahirete irtihal etmiş olan eşine ve çocuk, çocuklarına rahmetinle merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Birliğimizi dirliğimizi daim eyle ya Rabbi. Ahir ve akıbetlerimizi hayırlı eyle ya Rabbi. Evlerimize, hanelerimize de huzur ve bereket ihsan eyle ya Rabbi. Ölüm hali gelmeden önce bizleri ölüme hazırlanan kullarından eyle ya Rabbi. Bize emretmiş olduğun ibadetleri en güzel şekilde yerine getirebilmeyi bizleri muktedir eyle ya Rabbi. Amin diyen kardeşlerimizi de iki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için, bir cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için, bilhassa da halamın ruhunun şad olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Ya Hazreti Allah, Ya İlahi Ya Mevla.